Bir grubu bizde, bir grubu ecnebilerde yanlışlar vardı. Kemikleşmiş hatalar. Üstad bu meselelerin kalkacağını, kırılacağını, İslamiyet'le her iki taraf yüzleşeceğini ifade ediyor. Nedir bizdeki maniler? İstibdad-ı mütenevvi, alimin istibdadı, askerin istibdadı, idarenin istibdadı vesaire. Ahlaksızlık, ahlakımızın ikide bir de müşevveş hale gelmesi, siyasi ahvalin karışıklığı ve ataleti intac eden yeis. İslam alemindeki hastalıklar bunlar. Bak bir daha okuyalım. İstibdad-ı mütenevvi. Baba evde istibdat gösteriyor. Oğlum bak diyor, tokadı gösteriyor. Çocuk ne oldu meşveret etmesini bilmiyor. E, ağa köyde istibdat ediyor. Müderris medresede, şeyh de tekkede, paşa da askerde paylaşmışlar. Cenab-ı Hak üstten idareyi, kralları, padişahları aldı mı? Aldı değil mi? Aşağı doğru indi mi bu? Kaç tane ağa kaldı köyde istibdat yapan? Kaç tane şeyh kaldı? Müridine şunu yap bunu yap diyen. Kaç müderris kaldı? Eti senin kemiği benimdi. Kaç kişi götürüp çocuğunu böyle bir hocaya teslim eder? Bak değişiyor. Hürriyetlerin, meşrutiyetlerin artmasıyla istibdatlar kırılıyor. Malikiyet dönemine girdik. Kurtuluş yok arkadaşlar. Güçlü gidecek. Anlayışlı kalacak. Müstebitler yıkılacak, meşveretler itibar edenler hayat bulacak. Her şeyin varlığı, despotları, mütehakkimler, zalimleri gitmiş. Bak krallar gitmiş. Öldürdükleri, katlettikleri, raiyet dedikleri adam yerine koymadıkları insanlar bugün onların koltukları, onların makamlarında ülkeler idare ediyorlar. Dayansa Osmanlı dayanırdı. Adaletli olmasına rağmen saltanatlık gitmedi, devam etmedi yani. İşte eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal diyor. Ahlaksızlık maalesef. Ahlakımızın bozulması, ahlaktaki değişkenlikler, istikrarlı bir ahlak sahibi olamadık. Ashab-ı kiramdan bu tarafa doğru kademe kademe ahlakta inişler meydana geldi. O da bizi ne yaptı? Muvaffakiyette geriletti. Müşevveşiyet ahval, habire devamlı siyasi ahvalin karışıklığı ve değişikliği, saltanattaki sıkıntılar, arkasında gelen değil meşrutiyet derken tanzimat, ta bize kadar öyle karışık ahvaller üzerimizden geçti ki, bakın ecdadımızın hükmettiği dönemlerde ilk defa alana çıkan Selçuklulardı. Selçukluların üç yüz yıllık ömrü var. İlk yüz yıl yükselme, zirve yapma, son iki yüz yılı taht kavgaları, kardeş kavgaları, şehzade kavgaları ile gitmiş. Abbasiler de öyle.
Arap olduğu için onları sil. Bizim ecdadımızı sayıyor. Osmanlılar gelmiş. Onlar bir sistem tutturmuşlar. Ama belli bir süre sonra işin ekberiyet usulüne dönünce en yaşlı başa geçsin. Bugün Suudi Arabistan'da olduğu gibi genç hamle yapar. İhtiyar hamle yapamaz. Onların başa geçmesiyle Osmanlı kademe kademe çöküşe doğru inmiş. Hallerin karışıklığı bu. Zaten ondan sonra karışık olan, yani ecnebilerin de müdahale ettiği, ülkemizi bölüp parçalamanın eşiğine, zeminine getirdiği Tanzimat, İttihat Terakki. A Cumhuriyete bak. Her on yılda bir ihtilal. Her on yılda tokat vurdu. Her on yılda bir. Sonunu vuruyorlardı, ahali müsaade etmedi. İstikrar yok ki. Evlat büyüsün. Bugün milli eğitimde ise başka biri gelse sil baştan. Sil baştan. Ben talebeliğimde çok iyi bilirim. Hocam da belki aynısına şahit olmuştur. Biz giderdik eski kitapları aldırdık insanlardan. Matematiği, coğrafyayı, tarihi. Aynısını okurduk ya. Aynı. Hatta eskiler al daha ucuz oluyor diye. Şimdi arkadaşlar her gelen parti, her gelen idareci Türkiye'nin genini kendine göre dizayn ediyor. İstikrar yok ki. E doğru istikamet üzere gitmeyi beceremedik. Çünkü olaylara ideolojik yaklaştık. Doğru olarak yaklaşamadık. Herkes kendi fikrini, kendi kanaatini yerleştirmek için düzeni değiştirdi. Özellikle de tembelliği intac eden yeis. Ülke batmış, ben mi kurtaracağım deyip adam adımını atmıyor. Ülke batsa da sen yapacağını yap. Sana Cenab-ı Hak ülkenin batıp batmadığını sormayacak. Kulum bu ülke batarken ne yaptın sen? Bir ip atıp tutmaya çalıştın mı? Ya Rabbi ipim o kadar ince ki. Nasıl tutayım bunu? Olsun kulum, atacaktın sen. Mesuliyetten kurtulacaktın. Sana düşen vazife oydu. Onu orada muvaffak etmek, o ipi güçlendirmek benim vazifem. Seninki değil ki. Bunlar bizde. Şems-i İslamiyet'in küsufa yüz tutmasına sebebiyet verdi. İslamiyet güneşini kapattı bizdeki bu eksiklikler.